Evet arkadaşlar, bu şekilde dinlenme yerleri vardır. Dediğim gibi erkekler bölümü ayrıdır. Kalma yerleri vardır. Marketi vardır. Kaplıcamızın. Şu şekilde yine göstereyim sizlere. Bir de yüksekten göstereyim. Biraz önce gösterdiğim yer çok aşağıydı arkadaşlar. Şu gördüğünüz nehirle sıfırdı. Merdivenlerden yukarıya çıkıyorsunuz bu şekilde ve burada oturacak yerler var. Ailenizle birlikte yine kalacağınız yerler var. Burası Osmaniye Düziçi ilçesinin Haruniye kaplıcaları. Yıllardır var bu kaplıcamız. Ama son haliyle daha güzel olmuş. Şu gördüğünüz karşıdaki dediğim gibi Berke Barajı, bu nehirden tabii ki Berke Barajı'na su toplanıyor ve elektrik üretiliyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz dağın altında elektrik üreten büyük büyük çarklar vardır arkadaşlar. O çarklar suyun hızıyla su akarak dönüyor ve elektrik üretiyor. Burada da aynı zamanda benim eniştem de var. Makine mühendisidir kendisi. Tabii ki ondan da ayrı bir gurur duyuyorum. Sizlere sadece gübremi tanıtmak, kendimi tanıtmak bencillik olur. Burası benim güzel ilçem Düziçim. Dağlarıyla, düzlükleriyle, kaplıcasıyla. Biraz önce teleferikteydik arkadaşlar. Yine teleferiğimizde, sabun çayımızda sizlere sadece gübrelerimi değil, bulunduğum coğrafyayı da tanıtmak görevimdir diye düşünüyorum. Boynumun borcudur diye düşünüyorum. Çünkü tanıtmazsam rahat edemem, bencillik olur. Sadece ürünlerimi tanıtıp yaşadığım bölgeyi tanıtmamak. Çünkü beni o kadar çok insan takip ediyor ki 5000 iki taraf arkadaşlık listem dolu ve arkada bir o kadar da var. Bir de o arkadaşlarının arkadaşlarını düşünürseniz o kadar insan beni takip ederken tabii ki yaşadığım coğrafyayı da onlara gösteriyorum. Ne kadar doğal olduğunu, ne kadar çekici bir yer olduğunu, ne kadar sağlık açısından yaşanabilir bir yer olduğunu. Buralarda kalıyorsunuz, bir hafta kalıyorsunuz, 21 banyo diyebiliyorum, tamamlıyorsunuz bütün hastalıklara. Birçok hastalığa, hani bütün demeyeyim de birçok hastalığa iyi geldiği söylenir. Türkiye'nin her yerinden, belki de yurt dışından bile buralara gelip kalan olur. Birer kişilik, ikişer kişilik odalar vardır. Suya girmeniz için sizden ücret istemezler arkadaşlar. Sadece kaldığınız odaların kirasını ödüyorsunuz. Onun dışında istediğiniz kadar suda kalabiliyorsunuz. Kimse size çıkın demez. Çok da rahattır. Kimse size karışmaz. İstediğiniz gibi hareket edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere Haruniye kaplıcalarında çekiyorum böylece. Herkesi beklerim Türkiye'm. Yani her taraftan, her yerden hepinizi tabii ki ilçeme bu şekilde beklerim.